Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kibrit tabancası satıyoruz.
Evet arkadaşlar harika bir köpük tabancamız hediye geldi bize Zeynep Begüm'ün amcasından.
Evet. Anne amcam nereden almıştı bunu bana?
Şimdi Suriye'den, Suriye görevinden getirmişti.
Suriye.
Hiç denemedik. Şimdi pilimiz yoktu. Pil aldık.
Bir kere denemiştik ama pil yetmedi.
Ama pilimiz zayıf olduğu için çalışmadı şimdi.
Çünkü başka bir eşyamızın pilini almıştık.
Evet, kullanılmış pildi ve gücü yetmedi.
Evet.
Şu an yeni paket pil aldık Zeynep Begüm. Ben yardım edeceğim. Zeynep Begüm de açılışını yapacak.
Anne şunu açar mısın?
Evet, bazı elektronik kısımlarda anne yardım edecek değil mi kızım? Sen çıkar bakalım tabancayı.
Arkadaşlar köpüğüne bakın. Bu arada başka bir yani kuzenimin köpük tabancasıydı ama ben pembiş diyorum bunu seçtim aldım.
Pilleri çıkardım.
Arkadaşlar bana mavi çıkmış. Pembe çıkmamış. Ama mutlu oldum.
Tabanca mavi olsun.
Çünkü değiştirdim kuzenimle.
Önemli olan
Az daha bana yeşil çıkıyordu. Ben hemen takayım anne.
bakın arkadaşlar resimde göründüğü gibi inşallah böyle de güzel.
Annem scooter'ını ters takmış arkadaşlar.
O önemli mi?
Anne çıkartmaya çalışıyorum çıkarmıyor. Çıkmıyor.
Bakayım. Evet. <laughs> Ayıcıya ters takmışım. Çok affedersin. Bizim bununla bir videomuz var ama bizim değil. Parkta karşılaştığımız çocukların vardı.
Evet.
Tabancası çok güzeldi. Ben o kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Hemen pil aldırdım denemek için. Kaç gündür öyle duruyordu. Çalışmayınca biz de sandık ki çalışmıyor. Pilinin biraz daha e, dayanıklı iyi olması lazımmış. Düz taktığın emin miyiz? Biliyorsun değil mi sen tersin düzünü? Harikasın. Hadi bakalım.
Şimdi
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, köpüğünü ben takayım istersen baby.
köpüğüne olur.
Burası biraz tehlikeli. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan döndürerek. Hadi bakalım. Bismillah.
Çıkmıyor.
Bir bas bir dur.
Çıkmıyor.
Salla bir. Hayır. Harika. Ya çok güzel. Bayıldım. Gözüne yaptın. Buğra. Dur abim de görsün. Gelir misin be? Koş. Hay bana
Eh.
Çok şeker arıyor. Gel bir gel. Ne göstereceğiz sana? Gel anneciğim.
Gel abi.
Sık bu Zeynep Begüm.
Köpük tabancası bu vardı.
At.
Çalışmıyordu ama pili taktık çalıştı.
Ne zaman çalıştı?
Buğra bir de sen yap hadi. Ya! Ay.
Ne zaman hangi pil taktınız? Bu İlhan Hoca'nın
Yeni pil almıştık.
Yeni plan.
verdiği değil mi?
Yalan aldı.
Evet.
Şurada sık. Buğra, Enes. Bura bura buraya gel.
Enes.
Ağzına mı sıkıyorsun? Ya yüzüne sıkma köpük. Ya Buğra seni çağırdığıma.
Bunu bitince nasıl tazeliyoruz?
Ya bunun suyunu suyunu kendin satılıyormuş.
Kendimiz yapabiliyoruz.
Onu alırsan daha güzel oluyormuş. Niye yüzüme sıkıyorsun?
Ke- Kendin yapınca sarma olmaz ki bu.
Bu kadar güzel olmuyormuş. Yapsana.
Olmaz zaten.
Yapsana. Ya çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şuna bak dörtlü beşli düştü buraya. Ya üstüme yap. Çocuğum. <laughs> Gözüne yapma. Buğra.
Oha kaçtı düştü.
Hani yap. Neredesin? Tabancayı göster. Şş, Rezalet.
Abi senin çağırdığın işe edeyim ya. Yaptığın işe edeyim.
Ne güzel bir şeymiş ya bu.
Evet çok lezzet şeyli lezzetliyle çok le, e, neşeli.
Vermem ki. O benim.
Ya abi.
Tamam evde yapma tamam.
Oha. Aa şöyle yapınca.
Şey yapacak mısın Buğra önünü silecek misin? Versene bir getirsene bir.
Niye?
Göstereceğim kamerada göstereceğim.
Niye siliyorsunuz?
Baloncu bazen böyle sağlıklı çıkmayınca arkadaşlar burasını siliyormuşsun.
Anne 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 ver.
O zaman düzeliyormuş.
Bam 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 bam.
Bom bom bom.
Harbi çok ha.
Güzel mi? Parkta oynanır bununla. Geçen oynamıştınız ya arkadaşlar getirmişti tanımadığımız ama arkadaş olduğunuz.
Ya abi ya ne sessiz konuşuyorsun tanısın.
Ver.
Dörtlü beş oha.
O işte bu sağlıksız. Annem bunu sil. Şurasını sileceksin. Şey vermiyor çünkü baloncuk vermiyor. Toplu düşürüyor.
Look ahead, that e la e.
Yap Buğra.
Ay sen yapacağın bir şey değil.
Ya ağzımıza gözümüze niye yapıyorsun Buğra?
Aa!
Tamam arkadaşlar biz bun- bununla oynamaya ve Buğra'nın elinden alma, almaya gidiyoruz. Görüşürüz.
Durdurup geliyor.